Rüyada su görmek ve su içmek ne manaya gelmektedir? Rüyada su görmek hayattır. Rüyasında su içen güzel bir hayata kavuşur. Su görmek saf ve berrak olursa hayır ve menfaate, bulanık olursa kedere ve geçim darlığına işarettir. Bir kadının kendisine su verdiğini gören halk arasında yalancı olarak tanınır. Bir rivayete göre durgun su hapse işarettir. Durgun bir suya düştüğünü gören hapse girer. Tuzlu su keder, bulanık su geçim darlığına alamettir. Evinde siyah su görmek evin yıkılacağına, bu sudan içmek gözlerinin kapanacağına yorulur. Kokmuş su haram mala, sarı su şiddetli hastalığa işarettir. Suyun yerde kaybolduğunu görmek işini kaybetmeye yorumlanır. Çok sıcak su görmek devlet büyükleri için keder ve sıkıntıya delalet eder. Sıcak su görmek hastalık ve hüzündür Kirmani'ye göre. Eteğiyle su taşıdığını görmek malında ve dünya işlerinde eksikliğe delalet eder. Bir şişeyi su ile doldurduğunu ve o sudan içtiğini görenin eşi hamile kalır. Eğer şişe kırılırsa annenin vefatına, çocuğun yaşamasına alamettir. Eğer rüyayı gören evli değilse evlenir ve rızkı artar. Cafer-i Sadık'a göre rüyada su görmek 5 şekilde yorumlanır. Sadakat, kuvvet, dinde zorluk, büyüklerle arkadaşlık gibi yorumlamıştır. Nablusi'ye göre rüyada su görmek güzel bir hayat ile tabir olunur. Evinde su olduğunu görmek mutluluk, toplu mal, ganimet ve hayrın çokluğuna alamettir. Rüyada su içmek düşmandan selamet ve rüya sahibi için bereketli seneye işarettir. Rüyada su içmek düşmandan emin olmaya, korunmaya ve rüya sahibi için bereketli seneye işarettir. Rüyasında uyanık olduğu zamanki adetinden fazla su içtiğini görmek uzun ömre işaret eder. Bir bardak su içip doymadığını görmek eşinin kendisine ihanet ettiğine alamettir. Elini suya soktuğunu gören mal ve mülk peşinde koşar. Bir kap dolusu saf suyu olduğunu gören miras yer. Acı su acı hayatı, çok sıcak su geçimde zorluk, bulanık su haram mal, sarı su hasta olarak yorumlanır genel manasıyla. Bir rivayete göre rüyada su görmek bekar için evlenmeye, dul bir kadın için kocaya, fakir için rızka, zengin için malının artmasına, hasta için iyiliğe ve herkes için keder ve sıkıntıdan kurtulmaya işarettir. Bir kuyudan su çektiğini gören mal kazanır, mülk elde eder. Denizin suyu bulanık olduğu halde içtiğini görmek, devlet tarafından bir sıkıntıya uğramaya, denizin bütün suyunu içtiğini görmek büyük bir hastalığa, susuz iken su bulup içtiğini görmek ekinlerin o yıl bereketli olacağına, suyu emerek içtiğini görmek kedere, bir küpten veya bir testiden kaptan su içtiğini görmek bekar ise evleneceğine, evli ise bir kadından menfaat göreceğine işarettir. Rüyada kendisini susamadığını gören geniş bir geçime kavuşur. Ebu Saidil Vaizi'ye göre rüyada soğuk su içtiğini gören helal mal kazanır. Sıcak su haram mala, tatlı su helal ve kolay kazanılan paraya işarettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.